Adanalı bir genç berberde tıraş olurken aniden fenalaştı. Kalp krizi geçiriyordu. Çok genç bir çalışan vardı yanı başında. Durumu fark eder etmez içeridekilere seslendi. Geçen her saniye tabii hayati önem taşıyordu. İşte o an ve sonrasında olan biten.
Maske sürüyordum. Abi birden başım falan ağrıyor dedi. Başım dönüyor dedi. Baktım birden kendini yere attı abi.
Tıraş olurken koltukta yığılıp kaldı. Müşterisi kalp krizi geçiren berber ne yapacağını şaşırdı.
Hemen kolonyayı alıp adama etmeye çalışıyordum.
O anı anlatamam, çok kötüydü. Berbat bir durumdu.
yirmi iki yaşındaki Ömer Kaya Adana'da Ercan Ocaklı'nın berberine gitti. Tıraş olduktan sonra bakım yaptırmak istedi. Yüzüne maske yapıldığı sırada bir anda fenalaştı.
Orada şok oldum. Çok korkuyordum ben orada. Yani hemen yanımdaki arkadaşa söyledim. Yani kolonyayı ayırtmaya çalışıyordu.
Ömer Kaya'nın bir anda berber koltuğunda yığılıp kalmasıyla birlikte iş yerinde büyük bir panik yaşandı. İşletme sahibi ve çalışanları Ömer Kaya'yı berber koltuğundan kaldırıp temiz hava alabilmesi için kapıya yakın bir alana oturtturdu.
İş yeri sahibi Ocaklı fenalaşan gencin kalp krizi geçirdiğini anladı. Hemen ambulans çağırdı.
Daha önce izlediğimiz videolar falan oluyordu ister istemez sosyal medyadan. Hani birebir aynısıydı. Çocuğun yaşadığı durum mesela kalp kriziydi. Rastgele müdahale edilmiyor. Kesinlikle çok tehlikeli. İlk işimiz ambulans aramak oldu.
Hastaneye kaldırılan Ömer Kaya tedavilerinin ardından taburcu edildi. Hastaneden çıktıktan sonraki ilk işi ise hayatını kurtaran berberi ziyaret etmek oldu.
Hastane dönüşü e, geldi. Elinde pastayla geldi. Hani teşekkür etti.